Merhaba arkadaşlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. 22.43'te dün yayınlandı. Bu biraz geç saatlerdeydi ve o saatte haber yapamadım arkadaşlar. Şimdi bugün bu haberi sunmak istiyorum sizlere. Çünkü bu bedel sermaye arttırımdan yararlanma hakkınız olabilir. Arzum Elektrikli Ev Aletleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemine ilişkin bir bildirimde bulundu. Mevcut sermayesi 32 milyon 210 bin arkadaşlar ve 300 milyona çıkıyor. %831,38 oranında bedelsiz sermaye arttırımı söz konusu ve bu bedel sermaye arttırımı için hak kullanım başlangıç tarihi 2. ayın 26'sı, yani yarın arkadaşlar, 2. ayın 26'sı yarın hak kullanım başlangıç tarihi. Evet, 27'sinde de borsada işlem gören tipteki payların hak sahipleri belirlenecek. 28'inde de bölünme gerçekleşecek. Evet, Mart'ın son günü bölünme gerçekleşiyor. Yarın hak kullanım, bedel alma hakkı kullanım başlangıç tarihi, 27'sinde de borsada işlem gören tipteki paylar belirlenecek. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.